Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lokma tatlısı yapacağız. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Evet, malzemelerimde iki buçuk su bardağı şeker. iki, iki buçuk. iki buçuk su bardağı şekerim yaklaşık beş yüz gram. Şekerimi ekledikten sonra üzerine de e, suyumu ekliyorum. Suyum da dört yüz gram su. Yani iki su bardağı su. bir, iki. Şerbetim kaynamaya başladıktan sonra üzerine bir dilim limon ekleyeceğim. Sonra on beş dakika kadar daha kaynatıp kapatacağım altını. Şimdi şerbetimizi kaynamaya bırakıyorum. Hamurumuzu hazırlamaya geçebiliriz. Şimdi hamurumuzu hazırlamaya geldik. Karıştırma kabıma alıyorum. Karıştırma kabımın içerisine dört su bardağı un ekliyorum. Yaklaşık gram olarak da beş yüz yirmi gram kadar ediyor. Unumu ekliyorum. Bu iki su bardağıydı. iki su bardağı da burada. Unumu ekledikten sonra üzerine bir paket kuru maya ekliyorum. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Yaş maya kullanacaksanız yarım paket kullanmanızı öneririm. Bir yemek kaşığı toz şekerim var burada. Şekerimi de ekliyorum. Ve yarım çay kaşığı kadar da tuzum var. Tuzumu da ekliyorum. Toz malzemelerimizi karıştırma kabıma koyduktan sonra üzerine iki buçuk su bardağı ılık su ekliyorum. Suyum da yaklaşık beş yüz mililitre. iki buçuk su bardağı ılık suyumu da ekliyorum. iki buçuk. Hamurumuz akışkan bir kıvamda olacak. Elimizle değil de tahta kaşık yardımıyla karıştırabiliriz.
Bütün malzemelerimi yeterince karıştırdım. Kıvamı da bu şekilde. Artık kabımın kapağını kapatıp hamurumu mayalanmaya bırakıyorum. Şekerim eridi, şerbetim de kaynadı. Artık içine şöyle bir halka limon bırakıyorum. Ee, bu yaptığım işlemde şekerimin kesilmesi, kesilmemesi için. Koyulaşıncaya kadar bekliyorum. Altı kısık bir şekilde şerbetimi koyulaşmaya bırakıyorum. Şerbetim bir yandan koyulmaya devam ederken ben de geniş bir tenceremin içerisine sıvı yağ ekledim. Sıvı yağı biraz fazla eklememiz gerekiyor. Ee, şimdi hamurumdan parçaları kesip sıvı yağım kızdıktan sonra içerisine atıp kızartacağım. Kızarttığım hamurlarımı şerbete atacağım. Şerbetten servis tabağına. Hepsini izleyeceksiniz. Lokmalarımı şerbetimin içine aldım. Biraz şerbeti çekmesini bekliyorum. Servis etmeye geçebiliriz. Lokmalarımı bu şekilde servis ettim. Çıtırlığını göstereyim sizlere de. Ve oldukça lezzetli görünüyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Herkese afiyet olsun.